Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yapacağım model çeyizlik bir model ve çok da güzel bir model. Şöyle güzel bir e, sade yazmanın üzerine yapacağım. En güzel modellerden bir tanesi tekrar. Şöyle elimden geldikçe güzel modellerle karşınıza olmaya çalışıyorum sevgili hanımlar. Bu yapacağım modeli siz çiçekli, desenli yazmalarda yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Şimdi burada küçük bir hatırlatma yapayım. Sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz, destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Ee, beğeni ve yorum da yaparsanız sevgili hanımlar, videolarımı izliyorsanız da beğeni ve yorum da yapmadan geçmeyin. Evet, şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ve şimdi iplerimi kenara alıp ve modellemeye geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle sade renkten şöyle zürafa geçtim. Hemen şöyle netleştireyim videoyu. Ve aynı rengi tekrar alıyorum. Ve hemen şöyle birkaç tane ben kenar zürafası yapacağım. Evet. Birkaç tane kenar zürafası yaptım. Şimdi hemen zürafaya giriyorum. Ve bakın düğümümü attım. Hemen buraya bir şöyle kirpik yaptım. Kirpiğin içine şöyle düğümümü atıp ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yaptım. Ve tekrar şöyle tepesine düğümümü atıyorum. Ve tekrar aşağı indim. Aynı zürafanın içine şöyle iki tane yaprak yaptım. Şimdi hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve benim e, zürafalarım biraz büyük bugün. O yüzden iki tane bırakacağım. Eğer e, zürafalarınız küçükse üç tane de araya yapabilirsiniz. Ben iki tane bıraktım. Hemen tekrar üçüncü zürafaya geriye döndüm. Ve tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen kirpiğin tepesine düğümümü atıp ve bir önce yaptığım yaprağın şöyle alt kısma gelen şu ipten iğnemi geçirip hemen diğer ipimi alıyorum ve iki yaprağı birleştirip bu şekilde düğümümü atıyorum. Hemen iğnemi buradan geçirip şöyle bir kirpik ve tepesine düğümümü atıp ve hemen Şöyle tekrar bir yaprak yaptım. Hemen yanına aynı şekilde önce bir kirpik yapıyorum. Şöyle tepesine düğümümü atıp şöyle hemen ipim az kaldı. Hemen düğümümü atıyorum. Evet. Şöyle hemen bakın şu iki yaprağı yaptım ve şu alt kısma tekrar iğnemi atıyorum ve ipimi aşağı getirdim. Hemen buraya da bir yaprak yapıyorum. Ve buraya da bir yaprak yapıp ve şöyle birinci e, dağ, e, kirpikli dağ modelimi yaptım hanımlar. Şimdi burada ipimi koparttım. Evet. Şimdi buradan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle hemen bir, iki, üç tane de bırakıyorum ve tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen şöyle sekizinci zürafaya ipimi, düğümümü atıyorum. Hemen diğerine attım. Ve bu şekilde bir zürafa oluşturdum. Hemen zürafaya tekrar geri döndüm. Ve bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğe döndüm ve tepesine düğümümü atıyorum ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şimdi burada ne yapıyorum hanımlar? Burada aynı şekilde bakın buradaki yapraklarımı bu tarafa da bir tane ara modelimi yapacağım hanımlar. Aynısını burada yapıp geliyorum. Evet, şöyle iki yapraklarımı yaptım her iki tarafa da. Şimdi ara, e, asıl modelime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç tane de arada bırakmıştım. Hemen şöyle ilkine düğümümü atıp yeşil iple tabii hemen bir tane bırakıp ikincisine batıyorum. Şimdi şöyle bir yuva yapıp hemen içine giriyorum ve şöyle bir kirpik yaptım. Hemen Kirpiğin içine düğümümü atıp ve tepesine şöyle minik bir bakın kirpik yaptım. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tepesine düğümümü atıp bunun tepesine de bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı attım. Şimdi hemen üçüncü yaprağımı da yapıyorum. Aynı şekilde bir kirpik şöyle tepesine, hemen minik bir kirpik yapıyorum. Ve bu şekilde ipimi aşağı atıyorum. Ve buradaki yeşil ipimi de koparttım. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tekrar yeşil ipimle devam ediyorum. Şimdi bu taraftaki yaptım. Bakın ortadakini de hemen ya yanındaki ilk baştaki kirpiğe giriyorum. Ve bu kirpiğin içine üç tane kirpik yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi bakın ilk yaptığım kirpiğe ipimi şöyle geriye doğru attım. Hemen burada iki tane kirpik kaldı. Şöyle bir ve iki. İki tane de zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar ilk yaptığım zürafaya atıyorum ve tekli bir zürafa kaldı. Hemen tekli zürafanın tepesine ve bu şekilde şöyle minik bir badem yaprağı yaptım hanımlar. Evet. Şimdi ortadakini bırakıyorum. Hemen yanındakini de aynı şekilde şöyle minik bir yaprak yapıp geliyorum. Evet hanımlar. Bakın buradaki yaprağımı da yaptım. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Siz herhangi yazmanıza uygun renk kullanabilirsiniz. Hemen ortadaki yaprağa düğümümü attım. Hemen bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine. Tepesine bakın tekrar düğümümü atıyorum ve tepeye şöyle bir, İki tane kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci yaprağı yapıyorum. Bakın ikinci kirpiği yaptım. Ve tepesine düğümümü attım. Ve hemen şöyle bir ve ikinci yaprağımı da yaptım. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Üçüncü yaprağı yapıyorum. Tepesine şöyle düğümü atıyorum. Ve tekrar iki tane kirpik yapıyorum. Şimdi ben buradaki yapraklarımı bakın bir, iki, üç, ben beşe tamamlayacağım hanımlar. Hemen beşe tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle beş tane yaprağımı tamamladım ve modelimi de bu arada tamamlamış oldum. Bakın çok güzel, şöyle şık ve çeyizlik bir model oldu. Evet hanımlar, bu modeli siz sade yazmalara isterseniz şöyle desenli yazmalara da yapabileceğiniz şöyle şık ve güzel ağır duran bir model oldu. Evet değerli hanımlar, sevgili dostlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun.